Büyük Avrupa Cadı Avı. Bu konuyu hepimiz az çok duymuşuzdur, değil mi? Ama işin aslı bildiğimizi sandığımızdan çok daha karmaşık ve aslında çok daha ürkütücü. Bu bölümde basit bir toplu histerinin ötesine geçip bu avların nasıl devlet eliyle yürütülen sistematik bir zulüm makinesine dönüştüğüne yakından bakacağız. Şu rakama bir bakın. otuz bin ila altmış bin. Bu Avrupa ve sömürgelerinde cadılıkla suçlanıp idam edilen insanların tahmini sayısı. Bir anlığına durup düşünelim. Bu bir avuç talihsiz olaydan ibaret değil. Hayır, bu nesiller boyunca devam eden, endüstriyel boyutta bir kıyımdı. Peki bu kadar büyük sayıları anlamak zor değil mi? Gelin bu rakamları bir insan hikayesiyle ete kemiğe büründürelim. Karşınızda Bridget Bishop, Salem'deki o meşhur duruşmalarda idam edilen ilk kişi. Suçu neydi? Sadece büyü yapmakla suçlanmadı, hayır. Asıl mesele toplumun kalıplarına sığmamasıydı. Tuhaf kıyafetleri, bağımsız tavrı, yani kısacası farklı olması onu kolay bir hedef yaptı. İşte Bishop'ın hikayesi bize şunu çok net gösteriyor. Cadı avları sadece sihirle falan ilgili değildi. Asıl mesele toplumsal kontrol ve sıra dışı olanı cezalandırmaktı. Peki, güzel ama bu kadar büyük çaplı bir zulüm nasıl bu kadar organize bir şekilde işleyebildi? Yani basit bir komşu şikayetiyle başlayan bir süreç nasıl oluyor da binlerce insanın ölümüyle sonuçlanan dev bir mekanizmaya dönüşüyor? Gelin şimdi bu zulüm makinasının çarkları nasıl dönüyormuş ona bakalım. İşte bu bölümün merkezindeki soru da tam olarak bu. Sıradan bir şüphe, hatta bir dedikodu nasıl oluyor da devletin onayladığı, endüstriyel ölçekte bir ölüm cezasına dönüşüyor? Bakın burada anlık bir kalabalık öfkesinden bahsetmiyoruz. Hayır, bunun arkasında işleyen soğuk ve korkunç bir bürokrasi vardı. Ve bu bürokrasinin tam kalbinde de tek bir kurum vardı. Engizisyon. Adı bile ürkütücü değil mi? Aslında kelime anlamı soruşturma. Ama sakın aklınıza kaotik, kontrolsüz bir kalabalık gelmesin. Tam tersi. Engizisyon, arkasında hem kilisenin hem de devletin gücü olan, kendi yasal prosedürleri olan, buz gibi düzenli bir yapıydı. İlk başta amaçları kilise öğretisine karşı gelenleri bulmaktı. Ama zamanla hedeflerine cadılığı da eklediler. Sistemin ne kadar metodik çalıştığını görmek için şu adımlara bir bakalım. Her şey tıkır tıkır işliyordu. İlk olarak genel yemin. Düşünün, yaşadığınız yerdeki herkesten sapkın bildikleri herkesi ihbar edeceklerine dair yemin etmeleri isteniyor. Sonra bir af süresi veriliyor. on beş otuz gün içinde gidip kendinizi ihbar ederseniz belki bir şansınız olur. Bu müthiş bir psikolojik baskı tabii. Etmediniz mi? O zaman mahkemeye çağrılıyorsunuz ve orada sizi kimin suçladığını bile bilmeden kendinizi savunmanız gerekiyor. E tabii bu da işe yaramazsa itiraf alınıncaya kadar işkence başlıyor. Görüldüğü gibi bu çarkın içinden çıkmak neredeyse imkansızdı.
Peki bu acımasız sistemin dişleri kimleri öğütüyordu? Yani kurbanlar kimlerdi? Aklımıza hemen filmlerdeki gibi yaşlı, pelerinli kadınlar geliyor, değil mi? Ama gerçek bundan çok çok farklı. Gelin şu klişeyi bir yıkalım. Gerçek şu ki cadılıkla suçlananlar sadece o bildiğimiz koca karı stereotipi değildi. Hatta bu konuyla ilgili en büyük yanılgılardan biri olabilir. Suçlama okları zengin, fakir, genç, yaşlı, erkek, kadın demeden toplumun her kesiminden insana dönebiliyordu. Kısacası kimse ama kimse güvende değildi. Şu listeye bir bakın. Gerçekten inanılmaz. Bir belediye başkanı Johannes Junius yakılıyor. Bir postane müdüresi Katharine Henot, o da yakılıyor. Bir rahip, bir soylu kadın. Gördüğünüz gibi bu insanlar toplumun saygın, güçlü üyeleri. İşte bu bize çok önemli bir şey anlatıyor. Cadı damgası sadece bir inanç meselesi değildi. Aynı zamanda politik rakipleri yok etmek, kişisel husumetleri bitirmek ya da sadece sizden farklı olan, güçlü olan birini ortadan kaldırmak için kullanılabilecek müthiş bir silahtı. Peki ya bütün bunların arkasında dini histeriden daha fazlası varsa? Şimdi gelin konuyu biraz daha derinleştirelim ve bu avlara bambaşka bir açıdan bakalım. Bilgi, cinsiyet ve iktidar arasındaki bir savaş olarak. Yüzyıllar boyunca her toplulukta kadın şifacılar vardı, değil mi? Bitkileri tanıyan, doğumdan anlayan, yani doğanın dilini konuşan kadınlar. Onlar toplum için birer kaynaktı. Ama sonra bir şeyler değişti. Cadı avları döneminde işte bu geleneksel bilgi, bu kadın bilgeliği sistematik bir şekilde kötü, tehlikeli ve şeytani bir şeye dönüştürüldü. Yani şifacı bir anda cadı oluverirdi. Şifa verme gücü artık lanetleme gücü olarak görülüyordu. İşte meselenin kilit noktası da tam burası. Bu olay sadece batıl inançlarla ilgili bir mücadele değil. Bu, bilginin kimin kontrolünde olacağına dair verilen bir iktidar savaşı. Unutmayın, bu avlar modern bilimin yükselişe geçtiği dönemle aynı zamana denk geliyor. Tıp gibi alanlar profesyonelleşirken, erkek egemen bir hale gelirken, kadınların elindeki o kadim bilgi birikimi bir tehdit olarak algılanmaya başlandı. Aslında kavga şuydu, bilginin ve iyileştirmenin otoritesi kim olacaktı? Bu yeni zihniyeti belki de en iyi özetleyen sözlerden biri, modern bilimin kurucularından Francis Bacon'dan geliyor. Doğayı hizmetine bağlamaya ve onu senin köle yapmaya geldim. Bakın bu cümledeki tavra, doğayı anlamaya çalışan değil, onu fetheden, kontrol eden, hatta köleleştiren bir bakış açısı. İşte bu yeni, saldırgan ve ataerkil zihniyet, doğayla uyum içinde yaşayan şifacı kadını bir tehdit olarak görürken, doğaya hükmeden bilim adamını kahramanlaştırıyordu.
Tabii ki bu cadı avları sonsuza kadar devam etmedi. Peki ne oldu da bu karanlık dönem kapandı? Ve daha da önemlisi bize ne gibi bir miras, ne gibi sorular bıraktı? Gelin şimdi yavaş yavaş sona doğru gelirken bu dönemin kapanışına ve ardında bıraktıklarına bakalım.
Bu zaman çizelgesi bir devrin nasıl yavaş yavaş kapandığını gösteriyor bize. bin yedi yüz yirmi yedide Janet Horne, Büyük Britanya'da yasal olarak idam edilen son kişi. bin yedi yüz seksen ikide İsviçre'de Anna Göldi, ki ona Avrupa'nın son cadısı da denir ve Avrupa'daki son vakalardan biri bin sekiz yüz on birde Polonya'da Barbara Zudung. Aydınlanma çağıyla birlikte gelen yeni düşünceler, yasal reformlar bu mahkemeleri artık imkansız hale getirdi. Ama bu son isimler, on binlerce insanın canını alan bir sistemin acı dolu son fısıltıları gibiydi. Kurumlar bu işten elini çekti evet ama geride kalan izler çok derindi.
Ve bütün bu anlattıklarımız bizi en sonunda çok önemli bir soruyla baş başa bırakıyor. Tarih yazılırken kimin bilgisi susturulur? Unutmayın, cadı avları sadece insanların değil, aynı zamanda koca bir bilgi geleneğinin, bir bilgelik türünün de susturulmasının hikayesidir. Ve bu soru sadece geçmişe ait bir soru değil. Bugün bile kendimize sormamız gereken bir soru. Şu an kimin sesini duyuyoruz? Hangi bilgiye değerli diyoruz? Ve kimlerin hikayesi, kimlerin bilgisi tarihin sayfalarından sessizce silinip gidiyor?